Kızım sen de az değilsin hani. İki dakikada tavlayı verdin.
Ne sandın kızım? Özer gibi biri benim için çocuk oyuncağı. Selim de sinirden kudursun bakalım.
Ama Özlem çok bozuldu. Bak söyleyeyim.
Aman mahsus yaptığımı bilmiyor sanki. Üf, ne surat asıyorsun be?
Sen daha iyi bilirsin.
Özlem kızım sen delirdin mi? Ben ne yapayım senin şişko aşkını? Şimdi biraz işim var onunla. İşim bitsin al tepe tepe kullan.
Ama ya sana aşık olursa?
Aa bak ona bir şey diyemeyeceğim işte.
Hah, neredesin be canım? Koridorda, bahçede, her yerde seni aradım.
Hiç, notlarıma göz atıyordum da.
Bak bu fındıklı, fıstıklı, sütlü, bunlar da sade.
Aa ben bademli severim. Bak benimle çıkacaksan neleri sevdiğimi ezberlemelisin.
Seninle çıkmak mı?
Yoksa istemiyor musun?
Aa, istemez olur muyum? Senin gibi bir peri kızını kim istemez?
Hadi ama teneffüs bitmeden benim bademli çikolatamı yetiştir aşkım.
Aşkım mı? Hemen, hemen aşkım.
Özer ne yapmaya çalışıyor?
Aşkım dedi.
Bilmem.
Aşkım dedi.
Bu ne be?
Helal olsun valla. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Durun bakayım. Heh.
Özer, konuşalım mı biraz?
Kusura bakma, acelem var.
Ya Özer sen kör müsün, görmüyor musun?
Neyi?
Petek seninle düpedüz dalga geçiyor.
Hadi ya. Sana ilgi göstermesini kıskanıyorum desene açık açık.
Oğlum akıllı ol bak, onun derdi benimle. Aklınca beni kıskandırmaya çalışıyor.
Ha tabii. En yakışıklı, en karizma sensin de kimse benden hoşlanamaz. Hele Petek asla, öyle değil mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Yo, aynen öyle dedin. Kusura bakma ama sana acı bir gerçeği söylemek istiyorum. O başından beri benden hoşlandığını ama bana yaklaşmaya çekindiğini itiraf etti. Anladın mı şimdi? Asıl sen gözlerini aç da biraz gerçekleri gör.
Özer! Özer!
Çok güzeldi ama. Tam benim sevdiğim cinsten.
Zeynep bu böyle olmayacak.
Sürekli bir aksiyon, kavgalar.
Bir şeyler yapmalıyız.
Zaten sürekli
Hayır bir şey değil, sonra çok üzülecek.
güzel. Ona bir vuruyor, sonra kafa atıyor falan böyle. Acayip güzeldi ya.
Petek'in bunu yaptığına inanamıyorum.
Yani çok iyiydi. Ondan sonra film bitti tabii.
Ben inanıyorum.
Çok güzeldi, çok etkilendik biz.
Zeynep, onunla sen konuşsan.
Dışarı arkadaşlar diyor ki işte oradaki başroldeki adam aynı sen de Özer diyor.
Ben denedim biliyorsun. Dinlemiyor beni.
Ya ben de yapmayın çocuklar falan dedim.
Olur. Umarım beni dinler.
Cidden dedi işte sen de öylesin gerçek hayatında falan filan.
Umarım.
<laughs> Ya dedim çocuklar hani böyle şeyler söylemeyin, beni şımartıyorsunuz sen dedim, tamam mı?
Siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Benim yeğenimi nasıl böyle bir şeyle suçlarsınız?
Ama olan bu.
Ne demek canım? Özer'in kendi aklı yok mu? Petek mi yönetecek onu? Bence takmışsınız siz benim yeğenime.
Ne ilgisi var canım?
Teyzeciğim, şey müdüre hanım, beni çağırmışsınız.
Petek'cim, Ben böyle bir şeye ihtimal vermiyorum tabii ama e, ödevini Özer mi yaptı?
Derste sordunuz söyledim ya. Neden bana inanmıyorsunuz? Neden buraya gelip beni şikayet ediyorsunuz? Okulun ilk gününden beri taktınız bana.
Gördünüz mü? Boş yere üzdünüz kızı. Sizin öğretmenlik anlayışınız bu mu? Biraz objektif olun canım.
Ben de aynı şeyi şimdi size söyleyecektim.
Bak şimdi sen köprünün ucundaki düşmansın. Ben geçmeye çalışacağım, tamam mı? Tamam. Bak çık, çık oradan. Ya izin ver.
Ne oldu Petek?
Bak ama atlamak
Neden ağlıyorsun?
Selim beni şikayet etmiş.
Hadi ya.
O da teyzeme söylemiş. Teyzem kulağımı çekti. Çok aşağılandım. Çok azarladılar. Çok mutsuzum. Okulu bırakıp gideceğim buralardan.
Aa, olur mu öyle şey?
Şu Selim'e de dayanamıyorum artık. Sürekli benimle uğraşıyor ya.
Bu Selim de çok oldu ha. Merak etme. Bunu ben halledeceğim.
Bugün gel biz de oynayalım o Call of Duty, tamam mı?
Bu Petek çok fena valla.
Son bölüm çok
Çocuğu oyuncak etti.
Vallahi çok komikti Ali, görmeliydin.
Sen ne yaptın sanıyorsun?
Ne var?
Bu var.
Ah!
Özer delirdin mi? Ne yapıyorsun sen? Selim iyi misin?
Karışma sen.
Özer kendine gel. Selim.
Delirmiş bunlar.
Yeter artık. Sabrımı zorlama.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Yok bir şey öğretmenim.
Nasıl yok?
Yok işte. Özer'le şakalaşıyorduk.
Şaka. Pekala. Öyle olsun bakalım.
Özer değişti ya. Özer'e bir şey oldu.
Sana. Bu iş burada bitmedi. Görüşeceğiz oğlum. Bu iş burada bitmedi.
Selim iyi misin?
Birlikte yaparız ödevleri, olur mu? Tamam.
Günaydın Petek.
Ben birazını yaptım zaten.
Günaydın.
Bu sana.
Devam ederiz. Tamam tamam, yardım ederim ben sana.
Onlar da çok iyi oynayan bir çocuk var. Türkiye birincisi olmuş daha önce.
Hadi be.
Vallahi. Asut bölümünde oynadık hatta.
Aa, o ne?
İçinde yeni hat da var. Sabaha kadar konuşabiliriz.
En güzel
Tam beş yüz kontör yüklettim.
Hediye mi almış ona?
Evet, ben
Çok tatlısın. Çok klas bir telefon.
Telefon almış.
Sana feda olsun.
Bakayım.
Neyse ne diyorduk?
Özer.
Tamam, ben yapacağım ödevleri.
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
Ee, sen de yardım edersin
Nereden buldun bu kadar parayı?
Sen karışma oğlum.
birazcık.
Ay şuna bak Gülcan.
Kaşınıyorsan söyle. O başka.
Güzel.
Artık aramızdan çık.
Ay.
Özer, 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 Özer.
Oh, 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 Allah!
Hadi Özer.
Oh, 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 ne güzel oynuyorum ben ya.
Bu ne ya?
Ha, oh, oh. Oh, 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 oh.
Güzel oldu baksana.
Özer, Özer.
Ah. Nasıl, iyi oynuyor muyum ha? <laughs>
Özer.
Oh, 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 oh.
Şuna bak ya.
Hadi kızım hadi. Hamamda koca karılar nasıl bayılır?
Hadi bunu sürelim.
Ha?
Hadi bak çok komik olacak. Lütfen hadi. Hadi çok komik olacak. Hadi sür.
Ne yapıyorlar ya?
Sür, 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 sür.
Ama bu kadar da olmaz ya. Şuna bak ya.
Hadi Özer sür, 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 sür.
Sürer mi dersin?
Hadi sür, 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 sür.
Özer, gel benimle. Özer, sen bu olamazsın. Gözün bu kadar körleşmiş olamaz. Kendini ne durumlara soktuğunun farkında değilsin.
Sen bu işe karışma Selim.
Aa gene kavga var. Kavga var, koşun, kavga var.
Vallahi mı?
Yine mi ya? Yine mi kavga ediyorlar?
Ne yaptığının farkında değil misin?
Bu kadar artık ya.
Sen ne kıskanç bir adamsın oğlum. Kendini bir şey sanıyorsun değil mi?
Senin arkadaşının ve buna izin vermeyeceğim.
Dön şu kendini beğenmişi hadi.
Petek, ileri gidiyorsun ama.
Sen karışmasana benim sevgilime.
Şimdi böyle mi olduk Özer?
Sen hep beni aşağı görüyorsun. Sadece yakışıklı olan sensin değil mi?
Özer ne saçmalıyorsun? Gözlerini aç artık yeter. Olanları görmüyor musun sen?
Ben her şeyin farkındayım oğlum.
Petek, yapma bunu.
Evet, ne var? Seni kıskandırmak için onu kullandım. Özer, seni sevmiyorum ben.
Delirdi mi bu?
Sadece eğleniyorum.
Gördün mü? Tahmin etmiştim.
Ben de tahmin etmiştim.
Ne diyorum ben ya?
Oh be, bitti bu iş.
Nihayet.
Yani.
Yaptığını beğendin mi? Senin yüzünden.
Bak ya,
Sen bana bulaşma diye yalan söylettirdin kıza. Aramıza asla giremeyeceksin. Petekciğim, bekle beni aşkım.
Özer!
Oh.
Saçmalama Özer!
Ya Selim abi bence artık uğraşma. Aşk onun gözlerini kör etmiş.
Mime Hanım, size layık değil ama küçük bir hediye aldım.
Of Şemsi Bey.
Bir dakika bekleseniz.
Şimdi hiç konuşacak durumda değilim. Kusura bakmayın Şemsi Bey.
Aa, Şemsi Bey? Neredesiniz ayol? Pınar'ın anneannesi geldi. Ay ne fena bir kadın o öyle. Kızı da ona çekmiş olmalı. E ne demişler? Anasına bak, kızını al. Aa, yoksa bu bana mı? Ay çok tatlısınız. Parfümüm de bitmişti.
Sıkmayın, lütfen sıkmayın.
Ay pek de güzel koktu.
Ciddi aldım işte.
Pıs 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 pıs. Ah canım benim. Gelsene sen benimle biraz sohbet Edelim.
Benim dersim var ama.
Aman boş ver canım sen dersi. Havada aşk kokusu var. Aşk. Tralalalalalalalala.
Tırsıyorum. Çok
Tralalalalala.
Gecenin bir yarısı ne işimiz var bizim okulda? Biri duysa yanarız vallahi.
Aa olsun. Bütün dünya duysun. Umurumda değil Şemsoş.
Söylemesi kolay bir adım var. Sevimli hale getireceğim diye yırtınmasanız. Hem madem bir yere gitseydik. Restoranda falan ha?
Olmaz. Aşkımızın başladığı yer burası. Bu oda. Tam burada kalbimi çaldın hırsız.
İade etsem de kurtulsak.
Olmaz. Kaptırılan kalp geri alınmaz. Ay atasözü gibi oldu. <laughs> Ay böyle gel. Gel. Gel canım. Oo.
Çok tırsıyorum.
Şemsoş. Sana bir şarkı söyleyeyim mi? Geçen gün seni düşünürken yazdım.
Söyleme desem de söyleyeceksiniz zaten.
Naçizane sizin gibi büyük bir üstadın yanında söylemek cesaret ister. Artık idare edin.
Mecbur idare edeceğiz.
Seni gördüğümde bir keman vardı elinde. O an karar verdim. Olmalıydım kemanın yerinde. Çal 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 beni, çal beni, çal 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 beni, çal beni. Aşk şarkılar söyleyeyim sana. Sevdim sevdim seni Şemsi. Sevdim sevdim seni Şemsi. Anlasana. Ah Şemsi vah Şemsi, nedir bu işin çaresi? Ah Şemsi vah Şemsi, nedir bu işin çaresi? Ah, nasıl buldunuz Şemsi Bey? Ah! Ay Şemsoş! Ay iyi misin Şemsoş? Ay Şemsi Bey.
Oo, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba Nana.
Ver canım. Aa, ne oldu yüzüne?
Hiç.
Sonra anlatırız Nana.
Çok acıyor mu?
Yok ya.
Özer abiden bunu hiç beklemezdim doğrusu.
O petek adama her şeyi yaptırır.
Aa.
Aa, niye Özge'nin resimleri burada?
Bu ne ya?
Bizim odamıza ne olmuş böyle?
Ya inanamıyorum. Nana! Nana!
Aa, ay.
Nana! Nana!
Hmm.
Nana! Bizim odamıza ne olmuş ya? Yoksa babam Simge ile evlendi de bizim mi haberimiz yok?
Bir dakika sakin ol, anlatacağım. Tamam sen de gel dinle. Ya.
Of, bu ne biçim oyun ya?
Simge Ciciş'in işleri işte.
Gıcık.
Ne olmuş?
Boş ver.
Aa, bu parfüm senin mi Nana?
Hı, evet canım.
Bir kere sıkabilir miyim?
Hı hı.
Evet çocuklar, gelmiyor musunuz?
Geliyoruz.
Aa, yemeğim.
Selim, seni seviyorum.
Efendim? Ne dedi?
Hiç, hiç. Hani hiçbir şey söylemeyecektin? Pat diye suratına seni seviyorum dedin. Pes yani.
Ben kendimde değilim.
Zeynep'ciğim iyi misin?
Bilmiyorum. Neden öyle davrandığımı anlayamadım. Parfümü sürdüm, içeri Selim girdi. Sonra da ağzımdan istemsiz sözcükler dökülüverdi. Gerçi bir anda ağzımdan kaçırıverdim.
Olamaz.
Bak bu parfümden pıs tıs sıkarsınız ve sonsuz aşk başlar.
Ne kadar?
Ücretsiz efendim. Ücretsiz. Kostet olsun. Tanıtım maksatlı.
Ee, e, <laughs> anladım galiba.
Neyi?
Ee, yani seni. Seni diyorum canım. Ee, Yağmurcuğum yatsanıza artık hadi. <laughs> Hadi.
Ha, e, e, hadi biz yatalım en iyisi.
Hmm.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Of! Selim umarım bunu unutur. Ne yapacağım ben ya?
Düşünme artık, boş ver. Zaten tam duymadı galiba.
Hadi hadi.
Nasıl bunu söyledim hala inanamıyorum. Ama bunu ilk önce senin bana söylemeni çok isterdim. Kül kedisinin ben olduğumu bilmeni çok isterdim. Sadece şunu söyleyebilirim. Kül kedisi seni çok ama çok seviyor.
Demek doğruluk parfümü ha?
Şoker. Yarın bunu kullanacağım. Ama çok farklı bir amaç için.
Nasıl?
Göreceksiniz. Bana inanın, çok eğleneceğiz.
Nana, lütfen yalvarıyorum. Bana şundan küçücük, azıcık bir şey ver. Lütfen, çok önemli.
Tamam tamam veririm.
Ne yapacaksın?
Görürsün.
Of, siz kadınlar var ya siz. Çok gizemlisiniz.
Öyleyizdir.
Aa, hadi bakalım, babanız bizi yakalamadan hemen yatağa hadi.
Tamam.
Petek için kullanacaksın değil mi?
Hadi hadi.